Dostlar merhaba. Terleten ikililer serisine E, D, den ekleriyle devam ediyoruz. Bu ekler hal eki mi, yapım eki mi, hal eki ise hangisinde farklı görevde kullanılmıştır gibi sorularda zorlandığınızı biliyorum. Gelin bunları kesin çizgilerle bu dersimizde birbirinden ayıralım. Haydi ben notlarımı çağırayım. Sen de şu beğen tuşuna bas ve dersimize başlayalım. Dostlar notlarımız da geldi. E, D, den eklerine bakacağız. Bu ekler yapım eki mi, çekim eki mi, farklı görevlerde kullanılma falan filan. Bunların hepsinin içinden geçeceğiz. Haydi dilerseniz hemen başlayalım. Önce tabii E ekini bir ele alacağız. Bu ek çekim eki ve yapım eki olarak kullanılabiliyor. Eğer çekim eki olarak kullanılmışsa ya yönelme hali ekidir ya da istek kipi ekidir. Eğer yönelme hali eki olarak kullanılmışsa isim çekim eki olur. İstek kipi eki olarak kullanılmışsa fiil çekim eki olur. Yapım eki olarak kullanıldığında da bu sefer bizim karşımıza zarf fiil eki olarak çıkıyor. Yani eklendiği sözcükten, fiilden zarf türeten bir ek olarak karşımıza çıkıyor. Gelin örneklere bir bakalım. Söylediklerimi not defterine yaz. Şu kalemimi hemen bir değiştireyim. Mavi rengi alalım. Evet. Söylediklerimi hemen not defterine yazdı. Nereye yazdı? Not defterine, yönelme hali eki. Kitaba göz atıp çıktı. Neye göz atıp? Kitaba. Bu da yönelme hali eki. Gördüğünüz gibi ikisi de dolaylı tümleç. Biri temel cümlenin dolaylı tümleci. Nereye yazdı? Defterine. Biri yan cümlenin dolaylı tümleci. Göz atıp. Nereye göz atıp? Kitaba. Bunların ikisi de yönelme hali ekidir. Şuraya notumuzu alalım. Onunla baş başa kaldık. Şimdi dostlar bu da yönelme hali ekidir ve yönelme hali ekinin farklı bir göreviyle karşılaşıyoruz burada. Baş başa, göz göze, diz dize, birebir gibi bu EA yönelme hali eki bazen ikileme de kurabiliyor dostlarım. Dolayısıyla burada yönelme hali ekinin bambaşka bir görevini görüyoruz. Haliyle sen seçeneklere bakarsın. Hepsinde yönelme hali eki çıkar. Şuna bir bak bakalım. Dolaylı tümleç mi yapmış yoksa eklendiği sözcükten bir ikileme mi meydana getirmiş? Böyle bir fark bizim karşımıza çıkabilir. Bunu ben nereden bileyim? Ben bileyim. Haydi biz de gidelim, gidelim, bileyim. Bak gitmek ve bilmek fiillerine gelmiş ve istek anlamı taşıyor, istek anlamı katmış. İstek kipi olarak, fiil çekim eki olarak. Yani şurada isim çekim ekiydi, buradaysa fiil çekim eki olarak kullanıldı. Şimdi gelelim yapım eki olarak kullanılmasına. Anlata anlata dilimde tüy bitti. Nasıl tüy bitti? Anlata anlata, bak bu bir zarf fiildir. Anlatmak fiiline gelen EA zarf fiil eki. Bile bile yalan söylüyor. Bilmek nasıl yalan söylüyor? Bile bile durum zarfı. Bilmek, bilmek ikisine de gelmiş ve zarf türetmiş. Dikkat edin zarf fiil eki olarak kullanılmış. Burnum kaşındı.
Hapşurdum hapşuracağım. Haydi bakalım. Bilmek, bile bile zarf fiil. Şu son örneği özellikle aldım. Bak şimdi. Sen geldin diye utandı. Niçin utandı? Sen geldin diye. Biz buna yıllarca zarf fiil dedik. Ama Türk Dil Kurumu bu sene 2023 yılı itibariyle diye sözcüğünü edata çevirdi. Artık diye sözcüğü bir edattır. Ama şuradaki ekle ilgili hiçbir açıklama yapmadı. Zira demek fiiline gelen e ekidir. Ünün daralmasına da sebep olur. Bu ek zarf fiil ekiydi. Bu ekle ilgili hiçbir açıklama yapmadı. O zaman bu ek hala daha zarf fiildir. Gerçi ben yazdım da Türk Dil Kurumu'na hala bir cevap gelmedi. Dostlar zarf fiil ekidir ama şu diye sözcüğü artık zarf fiil değil bir edat olarak değerlendiriliyor. Dikkat, 2023 itibariyle böyle bir güncelleme yaptı Türk Dil Kurumu. Peki gelelim D ekine. D eki çekim eki olabilir, yapım eki olabilir. Eğer çekim eki ise bulunma hali ekidir. Nerede, kimde gibi sorulara cevap verir. Temel cümleye, yan cümleye soru sorarız ve bunu cevap olarak alırız. Farklı görevlerde de kullanılabilir. Bazen zarf tümleci de yapabilir. Dikkat! Yapım eki olarak kullanıldığındaysa isimden sıfat türeten bir ek olarak karşımıza çıkıyor. Örneklere bakalım. Söylediklerimde yalan yok. Neyde yalan yok? Söylediklerimde. Bak bir fiilimsiye gelmiş mesela. Sorular kitapta mevcut. Nerede? Kitapta. Bunların ikisi de bulunma hali ekidir deriz. Şimdi kuşlar sonbaharda göç eder. Seyirciler ayakta bekledi. Bak bunlar da bulunma hali ekidir. Tamam. Ama farklı görevdedir. Şimdi normalde bulunma hali eki alan sözcük temel cümlenin ya da yan cümlenin dolaylı tümlecini oluşturur. Söylediklerimde yalan yok. Nerede yalan yok? Söylediklerimde dolaylı tümleç. Sorular kitapta mevcut. Nerede mevcut? Kitapta yine dolaylı tümleç. Ama kuşlar baharda göç eder. Ne zaman? Baharda. Zarf tümleci. Seyirciler ayakta bekledi. Nasıl bekledi? Ayakta. Zarf tümleci. Bakın burada görevi farklı olmuş oldu. Yani ki şöyle bir soruyla karşılaşırsan hangisinde altı çizili D dağlar farklı görevdedir? Baktın ki hepsi hal eki çıktı. Dördü dolaylı tümleç, biri zarf tümleci ya da tam tersi bir kullanımla karşımıza çıkabilir. Ama nedir? İşte yapım eki olarak kullanıldığında bambaşka bir ek oluyor. Çünkü eklendiği sözcükten yeni bir kelime türetiyor. Bak şimdi Elif sınıfın gözde bir öğrencisiydi. Elif canım kızım şöyle kalp içine alalım. Ha, gözde öğrenci. Şimdi göz, organ, gözde öğrenci. Organla bir alakası kaldı mı? Kalmadı. Sözcüğün anlamı değişti. Yepyeni bir kelime türettik bakın. Dolayısıyla buradaki D eki yapım ekidir artık. Sözde dostluklara güvenme. Nasıl dostluklar? Sözde dostluklar, söz anlamını düşün. Sözde dostluk hani yapay, lafta anlamında. Ha bak bu da burada yapım eki olarak kullanılmıştır. Çok dikkat. Peki gelelim den ekine dostlarım. Çekim eki, yapım eki. Çekim eki olarak kullanıldığı durumlar ayrılma hali ekidir. Yine farklı görevlerde olabilir bak. Ama ayrılma hali eki.
Bazen tamlayan eki yani ilgi durumu eki olarak da kullanılabiliyor. Dikkat. Her halükarda çekim ekidir. Ama eğer yine isimden sıfat türetirse tıpkı DDA'da olduğu gibi bu sefer yapım eki olur. Aman diyeyim dikkat. Gelin örneklere bakalım. Söylediklerimden o da sıkılmış. Neyden sıkılmış? Söylediklerimden. Bak fiilimsiye geldi. Fiilimsiye eklenebilir hal ekleri. Sorular kitaptan gelecek. Nereden? Kitaptan, dendan. Bak bunların ikisi de ayrılma hali, çıkma hali ekidir. Şu iki örneğe çok dikkat. Kuşlar sıkıntıdan göç eder. Niçin göç eder? Sıkıntıdan. Zarf tümleci. Sıcaktan bütün yaz yandı odam. Niçin yandı? Sıcaktan. Bak dikkat et, burada zarf tümleci yaptı ama yine ayrılma hali ekidir. Hangisinde farklı görevde kullanılmıştır sorularında karşımıza çıkabilir. Peki şunlara bakalım. Öğrencilerden bazıları çıktı. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Hocam buradaki dendanların yerine ın, in eki koy bakalım. Öğrencilerin bazıları çıktı. Oldu. Aşağıdakilerin hangisi yanlıştır? Şurada soru işareti olacaktı. Oldu. Ha, demek ki buradaki dendanlar tamlayan eki yani ilgi durumu eki olarak kullanıldı. Ama her halükarda çekim eki. Gelin şuna bakalım. Sudan sebeplerle araları açıldı. Su. Kaldı mı bir bağlantı? Kalmadı. Bak yeni bir kelime oluştu. Elinde çok sıradan bir romanda. Elindeki çok sıradan bir romandı. Sıra girdiğiniz o dizilen şey değil mi? Sıradan bir roman derken ha, basit, bayağı anlamında. Bak sözcüğe yeni bir anlam kattı. Sözcükten de sıfat türetti. Dolayısıyla bu ek burada artık yapım ekidir dostlarım. Unutmayalım. Haydi kitabımızdan bir örnek soru var. Bu örnek soruyu da çözelim ve dersimizi noktalayalım. Şöyle sizin için de yakınlaştırayım soruyu. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde den eki ötekilerinden farklı bir görevde kullanılmıştır? Şimdi içten yaklaşımıyla hepimizi etkilemeyi başardı. Bir şey anlayamadım söylediklerinden. Adam evden çıkmadı bir türlü. Gözümden yaşlar aktı uzun süre. Altından çok sular akar bu köprünün. Nereden akar hocam? Altından. Nereden aktı? Gözümden. Nereden çıkmadı? Evden. Neyden anlamadım söylediklerinden. Bunların hepsi ayrılma hali eki, çıkma hali eki. İçten yaklaşım, bak iç, içten yani samimi. Bak ne yaptı? Sözcüğe samimiyet anlamı kattı. Yeni bir kelime oluşturdu. Dolayısıyla den eki dostlarım burada yapım eki olarak kullanılmıştır. Dikkat. Evet dostlarım, teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz ve dahi destekleriniz için. Destekleriniz gerçekten çok önemli. Sağ olun, var olun. En güzel üniversiteler sizlerin olsun. Gözlerinizden öperim. Hoşça kalın.